Selamlar herkese. Ramazan'ın son günleri yaklaşmışken nefis bir menüyle sizlerleyim. Hemen yapımına geçelim. Tavaya birazcık sıvı yağ ekledim. Tavuklarımı koyduktan sonra güzelce soteledim ve tavadan başka bir e, tabağa aktardım. Aynı tavanın içerisine soğanı, biberleri ilave ettim, kavurdum. Üzerine ıspanaklarını ekledim. Ispanaklar da hafif söndükten sonra kızartmış olduğum tavuklarımı ekledim. Baharatları da koydum. Bir tur karıştırdım ve en son kremasını ilave ettim ve yemeğimiz hazır hale geldi. Aynı zamanda patateslerimi de küp küp doğradım. Kızgın yağda güzelce kızarttıktan sonra patateslerimi, e, gördüğünüz gibi patatesleri de şimdi koyuyorum. Kızarttım onları da böyle pembe pembe oluncaya kadar. E, güveç kalıplarına ilave ettim. Üzerine yaptığımız yemekten ekledim. İsterseniz bu yemeği bir borcamda da yapabilirsiniz. Ee, üzerine kaşar peynirini koydum. E, tepsinin altına da üzerine domates ve biberle de birazcık süsledim. Tepsinin içerisine su, iki su bardağı kadar su ekledim ve fırına verdim. Yemeğimi